geldim bugün bu ödülü bu ödülü aldığım, bu aldığım için çok mutluyum. Bıraktım Burada olmaktan çok mutluyum. Çünkü en güçlü seçildim. Tabi benim adına geldim bugün. için çok mutluyum. Bıraktım geldim. geride. Adımı aldılar. Kan karıştı terime. Demişti anam bana buzda olsan erime Kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine Bıraktım geldim evimi geride Adımı aldılar kan karıştı terime Demişti anam bana buzda olsan erime Kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine Omzumda dünya yükü öyle koçum adım atıyorum Saçlarıma rüzgar vuruyor nesim arıyor Kül sandılar alev alıyor Dünyanın en güçlü adamı son yüzyılın en güçlü insanı Evet tamam 180 abi. kilo şu anda omuzlarından ayrı Ve 180 kilo dünya rekoru İki dünya rekoru birden silkme ve toplamda şampiyonu <laughs> De ben tekrar canlandım Tekrar Cine'ye Bu devran döner bir gün dönmez sakın yolundan Hapislere düşmesin de girmesinler kolundan Bir ağrı var solumda Türküler kulağımda Öyle çok hak kırdılar ki Kırdığım rekorumdan fazladır Bu mevsimde memleketim nazlıdır Anam dedi yazgıdır Mapuslar esaslıdır Razgıratta düğünlerin hepsi sözlü sazlıdır Sen de çalma lütfen böyle kalbim bak hasarlı Yollar belki karlıdır Yollar uzun kanlıdır Güneş doğar her bir gün ve her gün beni kandırır Türkiye'm Hiç dilimden düşmeyen bir şarkıdır Bir derdin varsa söyle Naim gelir kaldırır Zalim dünyam olmuş Herkes halim? Hayat sana ağır geldi kalmadım mecalin Kalbimizde varsın bizim Her zaman her daim Şampiyondur küçük dev Süleyman oğlu Naim Bıraktım geldim evim geride adımı aldılar kan karıştı terime demişti anam bana buzda olsan elime kaldırdım dünya yürekliğimin yerine bıraktım geldim evimi geride adımı aldılar kan karıştı terime demişti anam bana buzda olsan elime kaldırdım dünya yürekliğimin yerine. yerine Omzumda dünya yükü öyle koçum adım atıyorum Saçlarıma rüzgar vuruyor <laughs> Onlar bana isim arıyor Kül sandılar alev oluyor